Bu sunumda konumuz, ek ücret ve huzur hakkı işlemleri. Ek ücret ve huzur hakkı olan öğretmenleri doğru tespit etmek için öncelikle resmi yazışmalarda kullanmasanız bile, yıl bazında altı aylık çalışma dönemlerinde kimlerin koordinatörlük görevi yaptığını gösteren, kimlerin beceri sınavlarında görev yaptığını gösteren aylık çalışma listeniz olsun. Örnek şablonu video açıklaması kısmından indirebilirsiniz. Sonraki aşama, hesaplamaları doğru şekilde yapabileceğiniz formatı hazır bir Excel dosyası üzerinde çalışmaktır. İdarecilerin ek ücret ve huzur hakkı için farklı Excel çalışmaları vardır. Biz bunlardan başarılı gördüğümüz birini seçtik. Bu Excel dosyasını da videonun açıklamalar kısmından indirebilirsiniz. Öncelikle aylık çalışma tablosunun öneminden bahsetmekte fayda var. Bu çalışma tablosunda yıl içinde birinci dönem, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran ve ikinci dönem, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık olmak üzere altı aylık dönemler halinde iki dönem olarak ücretler talep edilmekte ve ödenmektedir. Bu tabloyu doğru şekilde doldurmak için gerekirse, ek ders tablosunda koordinatörlük görevi alınıp alınmadığına ve Haziran aylarındaki beceri sınavlarından görev alınıp alınmadığına bakabilirsiniz. İşin mevzuat kısmına da ayrıca değineceğiz. Mevzuat kısmında kimlerin ek ücret ve huzur hakkı alacağı gibi önemli noktalara dikkat etmeliyiz. Bu resimde iki bin yirmi beş yılını ilk altı aylık döneminde, ücret işlemlerine rehberlik etmesi için oluşturulan bir Excel tablosu örneği görüyorsunuz. İkinci altı aylık dönem içinde benzeri tabloyu Excel dosyasının diğer sayfasında görebilirsiniz. Bu tabloyu da videomuzun açıklamalar kısmında verdiğimiz linkten indirebilirsiniz. Ek ücret ve huzur hakkı mevzuatı. Ek ücret ve huzur hakkı, üç bin üç yüz sekiz sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'nun otuz iki maddesi uyarınca çıraklık, mesleki ve teknik eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma faaliyetlerinin desteklenmesi kapsamında yapılmaktadır. Ek ücret ve huzur hakkı işlemleri, mesleki eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma faaliyetlerinin desteklenmesiyle ilgili gelirlere ve harcanmasına ilişkin esas ve usuller çerçevesinde hazırlanıp, on Mart iki bin üç tarihli iki bin üç on altı sayılı genelge doğrultusunda gerçekleştirilmektedir. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı, mesleki ve teknik öğretim okul ve kurumlarında görevli, kadrolu ve kadrosuz atölye ve meslek dersi öğretmenleriyle usta öğreticilere okulda ve işyerlerinde yaptıkları eğitimle ilgili olarak ek ücret ödemeleri yapılır. Mesleki ve Teknik Eğitim Genel Müdürlüğü'ne bağlı, mesleki ve teknik öğretim okul ve kurumlarında görevli, kadrolu ve kadrosuz atölye ve meslek dersi öğretmenleriyle usta öğreticilere okulda ve işyerlerinde yaptıkları eğitimle ilgili olarak ek ücret ödemeleri yapılır.
Mesleki eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma faaliyetlerinin desteklenmesiyle ilgili gelirlere ve harcanmasına ilişkin esas ve usuller. Ek ücret ödenmesi. Gelirler toplamının yüzde yirmi beşini aşmamak üzere, bakanlığa bağlı çıraklık, örgün ve yaygın mesleki ve teknik eğitim okul ve kurumlarında görevli kadrolu ve kadrosuz atölye ve meslek dersi öğretmenleriyle usta öğreticilere asli görevleri dışında, okulda ve işyerlerinde yapılan eğitimle ilgili faaliyetleri için maaş ve ücretlerine ilave olarak ek ücret ödemesi yapılır. Okul ve kurumlarda fiilen eğitim öğretimin yapılmadığı yaz tatilleri ile yedi günden fazla izinli veya raporlu olunan aylar için ek ücret ödemesi yapılmaz. Ancak, işletmelerde meslek eğitimine devam eden okul ve kurumların, branşı atölye ve meslek dersi olan müdür ve müdür yardımcıları ile işletmelerde meslek eğitiminde görevlendirilen atölye ve meslek dersi öğretmenlerine tatil dönemlerinde de ek ücret ödemesi yapılabilir. Ek ücret ödemelerinin aylık tutarının hesaplanmasında, İşletmelere öğrenci gönderen okul ve kurumun branşı atölye veya meslek dersi olan müdür ve müdür yardımcıları ile işletmelerde yapılan meslek eğitiminde görevli kadrolu ve kadrosuz atölye ve meslek dersi öğretmenlerine üç yüz gösterge rakamını, okulda ve kurumlarda yapılan meslek eğitimiyle geliştirme ve uyum kursu veya meslek kurslarında görevli kadrolu ve kadrosuz atölye ve meslek dersi öğretmenleriyle usta öğreticilere iki yüz gösterge rakamını, geçmemek üzere her yıl bakanlıkça tespit edilecek gösterge rakamının, ödemenin yapıldığı yılın Ocak ayındaki memur aylıklarına uygulanan katsayı ile çarpımı sonucunda bulunan tutarlar esas alınır. Ödemeler, Haziran ve Aralık aylarında olmak üzere, ilgili okul ve kurum müdürlüklerince düzenlenen ek ücret bordrolarına istinaden altışar aylık dönemler halinde yılda iki defa yapılır. Huzur hakkı ödenmesi. İl Mesleki Eğitim Kurulu toplantılarına katılan başkan, üye, müşavir üye ve işletmelerde beceri eğitimi gören meslek lisesi öğrencilerinin yıl sonu beceri sınavları ile kalfalık ustalık sınavlarıyla ilgili olarak kurulan sınav ve mesleki ihtisas komisyonlarında fiilen görev yapan komisyon üyesi meslek dersi öğretmenleriyle işyeri, işletme veya mesleki teşekkül temsilcisi üyelerine, bu sınavların yapıldığı okul veya kurumlarda sınav komisyonu başkanlığı yapan müdür veya vekillerine, branşlarına bakılmaksızın huzur hakkı ödenir. Mesleki eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma faaliyetlerinin desteklenmesi genelgesi. Ek ücret ödemeleri, üç bin üç yüz sekiz sayılı kanunun otuz ikinci maddesi gereği, bakanlığımıza bağlı örgün ve yaygın eğitim öğretim yapan mesleki ve teknik öğretim okul ve kurumlarında görevli, kadrolu ve kadrosuz atölye ve meslek dersi öğretmenleriyle usta öğreticilere okulda ve işyerlerinde yaptıkları eğitimle ilgili olarak yapılacak ek ücret ödemeleri, esas ve usullerle belirlenen esaslara göre yapılacaktır.
Huzur hakkı ödemeleri üç bin üç yüz sekiz sayılı kanunun otuz ikinci maddesi gereği, İl Mesleki Eğitim Kurulu toplantılarına katılan başkan, üye, müşavir üye, işletmelerde beceri eğitimi gören meslek lisesi öğrencilerinin yıl sonu beceri sınavları ve kalfalık ustalık sınavlarıyla ilgili olarak kurulan sınav ve mesleki ihtisas komisyonlarında fiilen görev yapan komisyon üyesi meslek dersi öğretmenleriyle işyeri, işletme veya mesleki teşekkül temsilcisi üyelerine, bu sınavların yapıldığı okul veya kurumlarda sınav komisyonu başkanlığı yapan müdür veya vekillerine, branşlarına bakılmaksızın huzur hakkı ödemeleri yapılacaktır. yirmi dört bin dokuz yüz yetmiş yedi Mesleki eğitimi geliştirme ve yaygınlaştırma faaliyetlerinin desteklenmesiyle ilgili gelirlere ve harcanmasına ilişkin esas ve usuller ve on Mart iki bin üç tarihli iki bin üç on altı sayılı genelge doğrultusunda önemli hususlar. Hesaplamalar sistem tarafından otomatik yapılmaktadır. Okul yönetimlerinin sadece görevin türünü, koordinatörlük, kurs ve görev yapılan ay sayısını sisteme girmeleri yeterlidir. Branşı atölye ve meslek dersi olmasına rağmen işletmede yapılan mesleki eğitimde görev almayanlara, atölye ve meslek dersi branşında olmayanlara ek ücret ödemesi yapılamaz. Görevlendirme yolu ile farklı okulda kurumda görev yapanlar için talepler kadrosunun bulunduğu okul kurum tarafından yapılacaktır. Ocak-Haziran ayları arası için talepler, sıfır bir otuz bir Temmuz günleri arasında sisteme girilecektir. Temmuz-Aralık ayları arası için talepler ise, takip eden yılın sıfır bir otuz bir Ocak günleri içinde sisteme girilecektir. Tayin yolu ile okul kurum değiştirenler için gittikleri okul tarafından talepte bulunulacaktır. MEBBİS üzerinden ek ücret ve huzur hakkı talep girişi nasıl yapılır? Kurum kullanıcısı olarak MEBBİS girişi yapınız. Ödenek takip modülüne giriniz. Ek ücret ve huzur hakkı işlemlerini tıklayınız. Açılan sekmedeki ek ücret ve huzur hakkı işlemlerini tıklayınız. Sol üst kısımdan yeni sembolünü tıklayınız. Açılan pencerede T C kimlik no kutucuğuna ödenek isteyeceğiniz personelin kimlik numarasını yazarak Bilgi Getir butonunu tıklayınız. Bilgileri gelen personelin bilgilerini inceleyerek Yıl sekmesinden ilgili yılı seçiniz. Ek ücret dönemi sekmesinden ilgili dönemi seçiniz. Personel ilgili görevlerden hangisinde görev almışsa teker teker işaretleyiniz. Bir personelin birden fazla görevi olabilir. Bu durumda kaç tane görevi varsa hepsini sırayla işaretleyiniz. Okul müdürüne sınav görevi işaretlemeden kayıt yapmıyor, bu nedenle bir dönem sınav görevi işaretleyiniz. Müdür yardımcılarının sınav komisyon görevi bulunmaz. Bu nedenle müdür yardımcıları adına talep girerken sınav görevini işaretlemeyiniz.
Koordinatörlük ve meslek görevini tıkladığınız zaman alt kısımda açılan görev süresi sekmesinden bu görevlerin sürelerini seçiniz. Haziran döneminde yapılan tüm sınav görevleri kaç komisyon olursa olsun bir dönem olarak seçilmelidir. Açıklama kısmını boş bırakabilirsiniz. Sol üst köşeden kaydet yapınız. Alt onay durumu kısmından talebi onaya gönder yapınız. Talebiniz onaya gönderilecektir. Yeni talep girişi için sol menüden sırayla üç numaralı işlem basamağından başlayarak tüm işlem basamaklarını tekrar ediniz. Örnek, ek ücret huzur hakkı hazırlama programı. Bu dosyanın bir örneğini videomuzun açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Öncelikle geçerli yılın Ocak ayı güncel maaş katsayısını ve damga vergisi oranlarını programa giriniz. Sonra rehber olarak hazırladığınız listeye göre bordro bilgilerini doldurabilirsiniz. MEBBİS üzerinden onaylanan brüt miktarları okul ve işletme olarak Excel olarak dışarı aktarıp bu programa yazabilirsiniz. Vergi oranı iki bin yirmi beş yılı için yüzde on beş olarak belirlenmiştir. Her yıl bunu kontrol etmekte fayda vardır. Diğer tutarlar otomatik olarak hesaplanacaktır. Personel sayısına göre satır ekleyiniz. Formüllerin kaybolmaması için tüm satırı yeni oluşturduğunuz alana kopyalayıp satır sayısını çoğaltmanızı tavsiye ederiz. Sonrasında Hazine ve Maliye Bakanlığı portalı üzerinden bu resimdeki bilgilere göre harcama talimatı oluşturuyoruz. Ödeme emri bilgilerini girerken tek tek tüm öğretmenlerin kimlik numaralarını ve hesap bilgilerini girmeyi tercih ettik. Sonrasında bunu favori işlemlerinize eklerseniz işleriniz daha hızlı olacaktır. Ödeme kalemi türünü ek çalışma karşılıkları memurlar olarak işaretleyiniz. Bütçe tertibi otomatik olarak çıkacaktır. Bu numaraları Excel dosyasında da güncelleyiniz. Çıktılarını sisteme ekleyeceğiz. İki kesinti türü ekliyoruz. Vergi gelir vergisi olarak işaretliyoruz. Tutar olarak Excel dosyasındaki toplama gelir vergisi tutarını bu alana yazıyoruz. Sonrasında damga vergisi toplamını da ekliyoruz. Bunun için vergi damga vergisi diye işaretleme yaptıktan sonra hesaplama butonundan manuel seçiyoruz. Ve toplam damga vergimizi de buraya yazıyoruz. Rehberlik etmesi amacıyla oluşturduğumuz listeyi değil de Excel üzerindeki ödeme listelerini ekliyoruz. Excel programı aracılığıyla çıktısını alacağınız ıslak imzalı belgeleri de portala eklediğimizde işlemlerimiz bitmiş oluyor.